Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock serimizin yirmi üçüncü bölümünü çekiyoruz. Bu videoda Miraç Gamer isimli arkadaşımız bize bir spawner atmak istedi. Güven ticarete gel dedi, ben de geldim. Atacak bakalım. Adam attı. Gördüğünüz üzere inek spawner. Neyse biz şimdi adamıza gidelim. Peki bugünün görev, şimdi ben bu videoda bugün ne yapacağım? Ben bu videoda obsidyen, sınırsız obsidyen makinesi gibi, sınırsız demeyelim de, yani redstone'la çalışan bir obsidyen makinesi yapacağım. Onun haricinde bir iki tane de nasıl desem, bir dakika kabul edelim çünkü yani spawner hatta adam. Dediğim gibi bir iki duyurum olacak. Onlar, onlar o duyuruları, o duyuruları da yapıp bu videoda böyle sonlandıracağım. On, ondan dolayı da ben bayağı kızıltaş bloğu aldım. Bayağı kızıltaş bloğu aldım. Bir dakika beyler. Ama yok. Bayağı kızıltaş bloğu. Allah <laughs> kırmızı yünmüş. Fail'e bak. <laughs> Bayağı dediğim de onların hepsi mi kırmızı yündü şimdi? Yok bakın sadece bu yanlış almışım. Bunların hepsi gördüğünüz üzere kızıltaş bloğu. Ben önceden hazırlık yaptım yani. O yüzden kızıltaş bloğu aldım. Şimdi o sistem için bir iki malzeme lazım. O kadar. İlk olarak hemen bir verimlilik ve servet basılmış bir kazmam vardı benim. Onu kullanmak istiyorum. Onun haricinde ben nasıl, nasıl desem ipeksi dokunuş bir kazma almıştım bir arkadaşla. Bir arkadaştan bir ipeksi dokunuş kazma almıştım da o da nerede bilmiyorum. E, şu anlık işime yaramayacak, neyse. Şimdi şunlar şu anlık işimize yarayacaklar. Onun haricinde bizim işimize bir adet lav. Lav nerede şimdi? Lava ara dur. Lav buldum. Onun haricinde bir tane su. Sadece bir tane su beyler. Bir tane su yetecek ama benim sınırsız su kaynağım şu an olma yok yani, biliyorsunuz. Ya da var ya da yok işte, öyle bir şey. Yok ama yapmaya uğraşmıyorum abi, ne yapayım ya. Hiç mi yok lan? Kola suyumuz olması lazım. Nerede bu sular? Bir dakika. Fail'lı bir giriş oldu, ben de biliyorum. Kusura bakmayın. Lan. Bu eşyaları toplayıp mı videoya başlasaydım da? Ha, bu arada paralarımı bayağı elmas blok aldım. Şu üç milyon da sonradan kasıldım yani, yoksa yoktu.
Şu an cevap veremeyeceğim. Kusura bakma, videodayım. Hmm, bir suyumuz bile yok yani. Bu kadar fakiriz beyler. Gördüğünüz üzere yani bir suyum bile yok. <laughs> Oğlum hiç mi yok lan, su nerede? Oğlum su yok. Heh, bulduk. Çok şükür. İyi, iyi ki bu su bulabildik. Neyse şimdi onun haricinde bize ne lazım olacak? Başka da bir şey lazım olmayacak herhalde değil mi? Başka bir şey lazım olmayacak. Bize sadece bir diamond block. Diamond block ne yapacağım? Çünkü adamımızın seviyesini arttırıp artık Sky King'den sonraki olan Sky God unvanını almak istiyorum. O yüzden hemen gidip şuradan birazcık diamond bir at, iki altmış dörtlük alalım. Nerede? Coal spawner içinde. Şu alan birazcık kötü çalışıyor. Ben onu söyleyeyim. Onun daha pratik bir sistemini yapacağım. Şimdi ben Obsidian Generator'ı nereye yapayım? Gördüğünüz üzere adamımız da yavaş yavaş dolmaya başladı ama şurası çok süper. Yok, ora şeyi kapatır. He tam. Orayı iyi mi? İyi mi ki? Çok mu iyi ki? Oraya heykel yerimiz ama. Neyse, sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben. Düşünmüyorum. Düşünmüyorum. O değil. Yanlış yeri kırdık. Buraya onu koyuyoruz. Buraya dolduralım. Bir. iki. Allah, bunlar niye kırıyorum lan ben? Şurayı kırın. Şurada merkez, bak burası benim me-, benim merkezimiz bura. bir, iki, iki gidip üçüncüyü kırıyoruz. Yani delikle Diamond bloğun arasında iki tane boşluk olacak. bir, iki, boşluk, iki boşluk. Şöyle. Allah ya oğlum niye böyle kırıyorum ya? Evet, gördüğünüz üzere şöyle bir sistem. Şimdi bu sistem merkezi nereydi hatırlarsanız şuraya. Yok lan. Lan yanlış yaptım. Yok, şura olacak. Yanlış yapmışız. Ya bu kadar fail'lı bir video giriş olduğu kadar. Heh. Ya zaten şimdi yapacağım işlemle nereleri kastettiğimi. Lan dur. Niye gitmedi bu tarafa su? Lag, lag. Ha, doğru, bunu kırmayı unutmuşuz. Şurayı kırarsak oraya da su gidecektir. Evet, gördüğünüz üzere. Orada kasıyor beyler. Bende de kastı. Böyle bir sistem. Sadece burası böyle. Şimdi onun haricinde ne yapacağız? Şöyle şöyle. Buraya çıkıyoruz. Alttakini kırabilirsiniz. Şöyle etrafını çevreliyorsunuz. Şu şekilde.
Böyleyse böyle. Adamına gerçekten çok teşekkür ederim. Bize bildiğin inek spawner attı. yedi milyon yani. Bildiğiniz üzere yedi milyon bir fiyatı var. Adam bize beleşe attı. Zaten bayağı bağış da yapıldı. Ha doğru. Hatırlatayım. Hatırladım. Bağış yapanların ismini söylüyorum. Berat iki yüz. Hepsini baştan söyleyeceğim çünkü gerçekten. Yani Pipe bağış yaptı. Burak, Cesur Mert, Arniyan, Umut, yani altmış beş Oliver, Mount Gaming, Kürşat P V P, Kerem yirmi bir kırk altı, Lord of Bilal, Legend, Legendas, Ege S G, Korkak Keray Q'yla, yani Bordo Bere bir M iki yüz K, bir M için X N Right, Golden Night, Golden Knight, nasıl okunuyor bilmiyorum, iki yüz elli K, X Anata iki yüz K, Yavuz üç yüz, Eray beş yüz, Spider'da üç K üç yüz K'lık bağış yaptı. Onun haricinde başka bağış yapan var mıydı? Bilmiyorum. Bağış yapan varsa ismini söylemediğim için söyle, ismini yazmayı unutmuşum ya da yani o bana söylememiş. O yüzden yazmıyorumdur. E, sistem bu kadar beyler. Şimdiki işimiz sadece şu. Alıyoruz. Mesela ben şurayı dolduralım. Şöyle bakın ama bak şu köşeye koymuyorsunuz. Buraya koymuyorsunuz. Oraya koymayın. Şimdi alın elinize lavı. Tamam beyler. Buraya koyun. Ne olacak burada? Ne olacak? Gördüğünüz gibi obsidyen uçtu. Kızıltaş gidiyor, yerine obsidyen geliyor. Onun haricinde bu... Allah yandık. Neyse, gördüğünüz üzere bu kızıltaş generator olarak da kullanılabilir. Tabi saçma. Ya kullanılmaz ama ya mantıken kullanılabilir bence. Ama bilmiyorum yani böyle gördüğünüz üzere. Dur bir dakika, şunu da şöyle yapalım hemen. Allah yanlış yere koyduk. Olsun, tamam. Onun haricinde şimdi şunları kırarken söyleyeyim beyler. Bildiğiniz üzere yüz elli aboneye yaklaştık beyler. Bu arada kazmamda servet üç, verimlilik iki var. Verimlilik dört var. O yüzden hızlı kırıyorum. O yüzden hızlı kırıyorum, yoksa yani yavaş. yüz elli abone olduk. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi iki tane aklımda iki tane çekiliş var. Birini yapacağım. Hangisini yapayım diye yorumlar belirtirseniz çok sevinirim. Biri üç tane premium hesap çekilişi olacak. Beyler, bir diğeri ise ne olacak?
Bir diğeri ise beyler şöyle bir şey. Bir kişi sadece bu çekiliş sadece bir kişi kazanabilecek. O şöyle bir şey. Çekilişi kazanan kişi benimle beraber video çekecek ama video çekmesi için arkadan sesin gelmemesi gerekiyor. Yani yani video çekmeye uygun bir ortam olsun. Olan olan kişi çekilişi kazandığı an onunla video çekeceğim. O çekilişin hangisini kullanmamı istiyorsanız, yani bir, kimi der premium hesap çekilişi yap, kimi der nasıl desem video çeken, yani o, o çekilişin adını daha bilmiyorum. Ben bilmiyorum o çekilişin adını. İşte o çekilişi yap der. Onun oylamasını yapacağım. Yorumlara yazarsanız sevinirim yani. Premium hesap çekilişi yapanlar yoruma premium hesap çekilişi yap yazsın. Video çekme çekilişi. İsmi bak, bakın ismi video çekme çekilişi olsun. Onu yapmak isteyenler de, yapmak isteyenler değil, yapmamı isteyenler de öyle yorum atsın. Video çekme çekilişi. İsmi bu. Video çekme çekilişi. O. Onu kullanın. Onun haricinde birazcık daha kazalım. Doğru yere mi koyduk? Evet, doğru yere koymuşuz. Onun haricinde beyler, şunu da söylemekte fayda var. Bildiğiniz üzere ben tavuk farmı yaptım. Tavuk farmı yaptım. Ancak o tavuk farmı hiç yumurta vermedi. Bakın. Bir dakika beyler. Heh, geldi. Gördüğünüz üzere yani. Kusura bakmayın beyler. Bir an bilgisayarım manyak kastı. Çok fazla kastı, nedenini bilmiyorum. Bunun haricinde şu daha demin kırıldı da görünür mü bilmiyorum. Kırıldı yani. Gördüğünüz üzere hiç yumurta vermiyor. Niye yumurta vermiyor? Bu uniocraft'ta bir lag var şu an. Yumurta yumurtlamıyor. Yumurta yumurtlamıyor. <laughs> Lafa bak beyler. Yumurta yumurtlamıyor. Yumurtlamıyorlar. O ondan dolayı da yumurta elde edemiyorsunuz. Ben bunları öldüreceğim. Za za geberin lan. Madem yumurtlamıyorsunuz o zaman bana bir şey kazandırın diyeceğim. Nereye gitti bu eşyalar? Bu kadar mı yani? Dediğim gibi beyler, bu sistem birazcık sakat. Değil, sistem sakat değil. Sistem kesinlikle çalışıyor beyler. Ancak tek sıkıntısı var. Uniocraft'ta şey olmaması. Nasıl desem. Ee, neydi onun adı? Tavuk yumurtlaması diyeyim. Evet, tavuk yumurtlamadığından dolayı da şu an kullanamıyoruz. Neyse, birazcık daha kızıltaş kıracağım. Onun haricinde bir duyurum daha vardı ama unuttum. Ne duyurusuydu?
Heh, bildiğiniz üzere yüz elli abone oldu. yüz elli abone. Böyle baktım bir an lavda yanıyorum sandım. yüz elli abone için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Onun haricinde başka hangi serileri çekmemi istiyorsunuz? Yani Skyblock serisini çekiyorum ben bildiğiniz üzere. Skyblock serisi dışında bir seri. Mesela bir arkadaş bana söylemişti, As-, Asit Adası çeker misin? Onu da öyle düşüneceğim. İstediğiniz seriyi yoruma yazarsanız çok sevinirim. İstediğiniz hangi seriyi çekmemi istiyorsanız mesela mesela bir adam demişti bana Asit Adası çek. Öyle düşüncenizi bildirirseniz çok sevinirim. Onun haricinde bu Obsidian Generator ne işimize yarayacak? Obsidian Generator, bu obsidianlerin bir tanesinin kaç seviye verdiğini videoda test edelim. Aslında ben cevabını biliyorum ama videoda test edelim. Is level yazdım, ne kadar levelim varmış? yetmiş yedi otuz nokta yetmiş iki. Bir tane daha koyuyorum. Yine is level yazıyorum. dokuz saniye beklememiz gerekiyor. Allah, bu zombi nereden çıktı lan? Benim şey kapalıydı. Is, bir dakika. Şimdi o beni öldürür. Ben onu yapana kadar. Bir dakika, ben bunu öldüreyim. Heh. Is level yazdım. Gördüğünüz üzere bakın beyler. Lan. Bir dakika. Ne oldu lan? Lag falan mı oldu diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika ya. Ne oluyor lan? Neyse beyler ya, ben direkt söyleyeyim. Video test etmek birazcık sıkıntı olacak. Bir de beyler is info yazdığımda Obsidian göstermiyor. Neden göstermiyor? Is info iki mi yazacağız? Is info. Bilmiyorum. Yani işlemedi, çalışmadı yani. Gördüğünüz üzere obsidianler görünmüyor. Ben göremedim. Görünmüyor zaten yani. Ama bu obsidianlerin her biri sıfır nokta yirmi level veriyor. Yani beş tanesi bir level. dört tanesi ise beyler, pardon beş tanesi ise beş. beş tane diyorum ya, konuşamadım şurayı ya okumaktan. beş tanesi bir level, o zaman dört tanesi dört level. dört tane diyorum. yirmi tanesi dört level. Bize şu an dört levellik bir iş kazandırdı diyelim. Onun haricinde obsidian fazla işe yaramıyor dediğim gibi yani. Ben sadece Ada seviyesi geliştirmek için onu da Diamond Block'la ben geliştirebilirim. Benim bunun haricinde geliştiremeyenler için ben bu sistemi anlattım. Yani geliştiremeyenler böyle yaparak geliştirebilir. Lapis bloğu bazen çalış çalışmıyor değil mi? Lapis bloğu alamıyor, alamaya alamayabilirsiniz. Yaklaşık bir tanesi bir lapis blok iki ne kadar, nasıl, bir dakika, iki level veriyor, verirken obsidian sıfır nokta yirmi level veriyor. Çok adaletsizlik bence ama tam olarak neyse. Dediğim gibi bunun haricinde başka Skyblock'ta adama ne yapmamı istiyorsanız onu da yorumlara belirtebilirsiniz. Yani bir bu video yorum videosu olsun. Bol bol yorum atın. Düşüncelerinizin yorumunu atın. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Son tekrarım. Çekiliş yapacağım yüz elli abone özel. Hangi çekiliş yapayım? Premium hesap çekilişi mi yapayım? Yoksa video çekeceğim, yani video çekme çekilişi mi yapayım? Kazananla video çekeyim. Yani o çekiliş mi yoksa premium hesap çekilişi mi yapayım? Onu yoruma yazın. Onun haricinde Skyblock'ta neler yapabilirim? Yani adamı adama daha neler yapabilirim? Adamı güzelleştirmek için falan, anladınız siz. Ne yapabilirim? Onun haricinde de bir de Skyblock haricinde bir seri önerirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Biz adamın dibisiniz. Dediğim gibi yüz elli aboneye ulaştık. Çok sağ olun, sağ olun. Onun haricinde beyler, şimdi ben açık arttırma ile ilgili bir hile tespit ettim. O hileyi lütfen kullanmayın ve o tongaya da düşmeyin yani. Şimdi hemen anlatıyorum. Adam mesela altmış dört tane diamond bloğu sat, satışa çıkaracak. Tamam, satışa çıkaracak. Normalde altmış dört tane diamond bloğun değeri bir milyon üç yüz elli k. Yani bir milyon üç yüz elli bin. Adam böyle yapıyor. Bunu bir liradan açık arttırmaya koyuyor. Herkes gördüğü gibi aa, hemen bid yazıyor. Ön üzeri şöyle yazıyor, bid. Bid yazdığında direkt verebileceği en iyi teklif veriyor böyle. Yani en düşük teklif veriyor. Ama adam çoğu kişinin slash bid yazacağını bildiği için başka bir çarla giriyor ve oraya bid mesela iki yüz elli bin, iki milyon, iki buçuk milyon yazıyor. Tıkladın mı tıklıyor, o iki buçuk milyon teklif vermiş.
Ondan sonra siz de slash bid yazdığınız için iki buçuk milyon artı bir lira bir teklif veriyorsunuz. Bu sayede adam sizi dolandırmış oluyor. Bu tongaya düşmeyin. Lütfen bunu da yapmayın. Bu dolandırmak hiç hoş bir şey değil. Uyarım, slash bid boşluk vereceğiniz teklifi yaz-, yazarsanız da teklif veriyor. Mesela şu an adam on bin liraya sekiz tane obsidyeni aldı gördüğünüz gibi yani. Belki de obsidyen farmı bayağı işe yarayabilir. Onun haricinde bazı bir sorun, bir iş daha var. Avuç start yazdık. Bir tane teklif vereceğiz. bir liradan başlasın. Minimum arttırım. Bakın. Üçüncü minimum arttırım. Dördüncü ise dakika. üç dakika. Pardon, üç dakika olmuyor mu? Ne oluyor? Ha, bakın gördüğünüz üzere açık arttırmaya eklendi. Bunu o şekilde de ayarlayabilirsiniz. Onu da söyledim, dediğim gibi slash bid yazarken yazacağınız teklif yaz. Mesela adam gayet uygun. Yani uygun mu? Bir dakika. dört bin beş yüz lira teklif verdim. Bakın o sayede teklif verebiliyor. O sayede teklif verebiliyorsun. Öyle teklif verin. Onun haricinde öbür türlü teklif vermeyin. Onun haricinde onun haricinde, onun haricinde, onun haricinde. Bugün onuncu kere söyledim herhalde onun haricinde kelimesini. Çok Skyblock istediniz. Çok, Skyblock çok fazla ilgi gördü. Çok fazla izlendi. Zaten benim kanalım Skyblock sayesinde geçti yani. O yüzden Skyblock videosu çok istiyorsunuz biliyorum. Ben de artık yani Skyblock'la yavaş yavaş yapacaklarım bitiyor. Yani ne yapacağımı bilemiyorum. O yüzden yani Skyblock videolar birazcık geç geliyor olabilir. Ben de kanalımı videosuz bırakmamak için çeşitli oyunlar çekiyorum. Mesela PES iki bin on altı çektim. Onların hepsini ben o yüzden çektim. Yani kanalım vid-, videosuz diyorum. Yani kanalım videosuz kalmasın diye çektim. Yoksa yani kanalda beni aktif izleyen kalmayabilir. O yüzden yani çektim. Onun haricinde boş kaldığımda öyle videolar çekeceğim. Azıcık dolandırıldım. Bir dakika. Şimdi parasına bir bakalım. Adam dolandırılmış gördüğünüz üzere. Hazır para istemişken videoda atayım. Şöyle bir otuz beş K atalım. Atalım onu da. Neyse şu an şu obsidyenleri kırıp videoyu bitireceğim. Ya da bu kadar obsidyen. Gerçekten bence gayet yeterli. Çünkü gayet iyi bir obsidyen sayısı. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi duyurular için video yaparsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Onun haricinde like atın.
Like atın yani. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.